Sigmund Freud'u kariyerine ve kitaplarına göre değerlendiriyorum. Freud'u bu videoda anlattığım okuma sırasına göre okuyabilirsiniz kitaplarını. İlk kitabı Günlük Yaşamın Psikopatolojisi bence o zamana kadar hiç rastlanmamış bir kitaptı ve bilinçaltı düşünceleriyle çok özgün bir psikanalist olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bilinçaltının günlük versiyonlarını anlattığı için bu Günlük Yaşamın Psikopatolojisini çok iyi kısmına koyuyorum. Bu kitabın devamı niteliğinde Freud bir tane Rüya adında bir kitap yazıyor ve genel okura hitap etmesi için yazıyor bunu. Ben bu kitabı efsane buluyorum arkadaşlar ve hatta kendi rüyalarım bile böyle düşünürken bazen Freud'un bu kitabından yararlandığım oluyor. Şimdi çok iyi kısmına koyacağım üç tane kitap var. Bunlar Nevrozlar, Cinsellik Üzerine ve Haz İlkesinin Ötesinde Ben ve İd. Zaten bunlar aslında Freud'u Freud yapan şeyleri bize anlatan kitaplar. Nevrozlarda aslında insanların nevrozlarının hangi sebeplerden doğduğunu öğrenebiliyoruz. Cinsellik Üzerine kitabında neredeyse dünyada ilk kez çocuk cinselliğine eğilen psikanalistin aslında yazdığı bir kitap okuyoruz. Zaten Ben ve İd kitabında da bu id, ego ve süperego süreçlerini görebildiğimiz için bu üç kitabı da ben çok iyi kısmına koyuyorum. Freud'un hayatını iki döneme ayırabiliriz ve daha çok şimdiki geçeceğim eserleri olan olgunluk dönemi eserlerinde daha çok kitleler ve toplum hakkında kitaplar yazmayı sevmiş. Ama gerçekten o kadar iyi kitaplar yazmış ki bu döneminde, mesela Kitle Psikolojisi kitabını ben direkt olarak efsane bölümüne alıyorum. Çünkü Gustave Le Bon'un Kitleler Psikolojisi kitabını argüman olarak kullanarak gerçekten etrafınızdaki bütün kitleleri anlayabileceğiniz böyle bir kitap yazmış kendisi. Aynı zamanda Totem ve Tabu kitabının da bu ilkel kökenleri olduğu için ben çok sevmiştim. Yani aslında eskiden totemleştirdiğimiz şeylerin şu anki kitle psikolojisini etkilediğini söylüyor bu kitabında. O yüzden ben bunu da efsane kısmına koyuyorum. Ama en son Uygarlığın Huzursuzluğu kitabını ben yine iyi kısmına koyacağım. Çünkü diğer kitapların yanında bence bir tık aşağıda kalmış. Evet, Freud'un kitaplarını bu şekilde değerlendirmiş olduk sizinle. Bu video serisinde olmasını istediğiniz yazarlar, filozoflar ya da psikologlar varsa bütün bunları yorumlar kısmına yazabilirsiniz.